Ömer Bey.
Ha canım. Ya iki çift laf edemedik değil mi?
Çoktandır Irak'ta mısınız?
He vallahi savaşın başından beri aşağı yukarı oradayım.
Orada olmasaydınız Hazar'ı bulamazdık.
Kim bilir belki de senin şansındır. Hadi eyvallah.
Ah, kameranız da varmış.
Onsuz olur mu? O benim en yakın arkadaşım. Benim silahım sayılır.
Ömer Bey,
Bana bak cadı. Senin dilinin altında bir şey mi var?
sizden bir ricam var.
Hı.
Hadi sen eve.
Azizoğlu, istersen bu işe hemen son verelim.
Ne demek son verelim?
İstersen gidebilirsin. Biliyorsun, başından beri fidye işine karşıydım.
Hayır komutanım. Seni tehlikeye atamam.
Yanlış yapıyorsun Azizoğlu.
Benim için doğru bu. Bir söz verdim, onu tutacağım. Ne pahasına olursa olsun.
Sonu iyi olmayabilir. Başın belaya girecek Azizoğlu, anlamıyor musun?
Fidyeyi almazsan senin başın belaya girecek. Buna izin veremem.
Çok beklettim mi?
Yok hayır. Saklan kızım, arabalar geliyor.
Ne oldu, su mu kaynattı? E ne demişler, rehberi kargı olanın böyle
Vallahi arabamı ben mi su kaynattım bilmiyorum.
hiç su koymayacak bir adama benzemiyorsun ya.
Canım sağ olsun.
Yürü hadi gidiyoruz.
Zilan nerede şimdi? Niye aşağı inmiyor?
Zilan yok ki. Çoktan çıktı. Atla dolaşmaya gitti.
Söz vermişti. Beni o vadiye götürecekti. Boşuna bekliyorum ben o zaman.
Birlikte gidelim. Yani eğer istersen.
Çok sıkıldım burada. İçim daralıyor. Hadi hazırlan gidelim.
Hemen hazırlanırım.
Seni de taktım peşime. Doğru mu yaptım bilmiyorum. Aklımı kaçırdım herhalde.
Endişe etme, bütün sorumluluk benim.
Direksiyondakinin hiçbir suçu yok.
Asıl bundan sonra ne yapacağız? Resul abim fark etmemeli, beni görmemeli. Hiç olmazsa sınırı geçene kadar.
Sen merak etme kızım. Sen sahiden yamanmışsın. Hazar'ın dediği kadar yaman kızmışsın.
Şeytan metan doldurur. Neme lazım?
انت لوحدك؟ ماكو غيرك حد بالبيت؟
ستتي.
تعالوا جوا. ستي احنا جوعانين، ماكو شيء ناكله؟
أيوب انزل لتحت جيب خبز.
Erba enfar. Bintette setin.
Ne diyor?
4 kişilermiş. Dördü de silahlıymış.
Şimdi ne olacak?
Askerler gitsin diye dua et.
Ömer'e haber ulaştırmalı ama nasıl?
Onlar gitmeden Türkiye'dekiler gelirse felaket olur.
Komutan, böyle beklemekle olmaz. Bir şeyler yapalım.
Yapılacak tek şey bir olup onları buradan uzaklaştırmak.
Yolu yok, görmüyor musun? Sıkıştık kaldık. Bizimkiler bunların kucağına düşerse.
İnat ettin. Git dediğimde gitmeliydin.
وين ظل الطفل؟ يلا هات هات.
هاتوا هاتوا يلا يلا.
أخيرا.
اي والله.
Ha, niye durduk burada Ömer Bey?
Şu dağın arkası Irak. Arabaları burada bırakıyoruz. Bundan sonrasını yürüyerek gideceğiz.
Ne? Yürümek mi?
Evet, ne oldu? Bu sefer de sen mi su kaynattın Resul Efendi?
Zilan? Ne işin var senin burada? Ulan sen kim oluyorsun da kime sorup bunu alıp geldin lan sen ha?
Hop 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 hop!
Onun bir suçu yok. Ben zorladım.
Ya sen aklını mı kaçırdın kızım? Kadınlara göre yer mi burası?
Abin haklı Zilan. İşleri karıştırmanın ne alemi var şimdi?
Sen burada kalıyorsun, hiçbir yere gelmiyorsun.
Tek başına bırakamayız burada.
Yok tek kalmayacak bu. Sen bunun başından ayrılma bakayım.
Kimse beni tutamaz. Hiç kimse. Ben de geliyorum.
Ya bir de seninle mi uğraşacağız Zilan? Bana bak, lafımı dinle.
Her şeyi göze aldım. Gerekirse tek başıma giderim. Merak etmeyin, ayağınıza dolanmam.
Kafasına koymuş, durduramazsın.
Asla gelmiyorsun, anladın mı? Allah Allah. Hadi abi gidelim, yürüyün ya.
Kardeş, Zilan gelmezse hiçbiriniz gidemezsiniz. Hadi kızım, yolumuz Irak.
Allah Allah. Siz burada kalın lan.
Şu halimize bak. Sıkıştık kaldık burada.
Komutan, dediklerimi Eyüp'e tercüme et. Eyüp bir yolunu bulup buradan sağ çıkmalı. Buraya yaklaşmadan bizimkileri uyarmalı. Yukarıdakiler yanında 500.000 dolar bulunan hiç kimseyi sağ bırakmaz. Eyüp bizimkileri görebileceği bir yerde beklesin. Onlara mutlaka engel olsun.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.